Gece yarısını çoktan geçmişti. Rüzgar eski apartmanın boş koridorlarında uluyordu. Zeynep tek başına yaşadığı dairenin salonunda oturuyor. Yağmurun ritmine kulak veriyordu. Elektrikler birkaç saat önce gitmişti. Cep telefonunun şarjı da çoktan tükenmişti. Önünde yarı okunmuş bir kitap, yanında mum ışığında titreyen gölgeler. Fırtına o gece diğer gecelere benzemiyordu. Hava ağırdı, sanki gökyüzü bastırıyor gibiydi. Bir şey olacağını hissediyordu ama ne olduğunu bilmiyordu. Derken kapı tıklatıldı. Yavaş ve tek seferlik bir vuruştu. Ne dostça ne de aceleciydi. Sanki sadece orada olduğunu hatırlatmak ister gibi. Zeynep yerinden kalktı, kapıya yaklaştı, göz deliğinden baktı. Koridor boştu. Hatta her zamankinden daha karanlıktı. Rüzgardır diye fısıldadı kendi kendine. O anda tam arkasında bir şeyin hareket ettiğini hissetti ama döndüğünde kimse yoktu. Salona geri döndü ama yerleşemedi. Tedirgindi. Kalbinde bir düğüm vardı. Oturduğu koltuktan kalkıp tekrar kapıya doğru yürümek üzereydi ki.
Devamı için like at ve abone ol.